Araba her yere gitti. Araba gitti, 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 gitti. Gitti, gitti, gitti. Patladı araba. Şimdi döndü. Döndü, döndü. Sağ tarafı da polis geldi. Geldi, döndü. Geldi, gitti, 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 gitti. Araba durdu. Döndürdü. Sağa döndürdü. Araba gitti, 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 gitti. Vardı arabaya. Polis geldi, gitti, gitti, gitti. Şoker geldi, gitti, gitti, gitti. Gitti arabaya koştu. Arabalar daha çarptı. Tahmin ettim bizim arabamız Lamborghini. Gitti, gitti, gitti. Toyota Lamborghini. Gitti, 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 gitti. Bu arada Ferrari Lamborghini. Gitti, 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 gitti. Yazıları yaptık. Gitti, gitti, gitti. Yazıları yaptık. Adama para sattık. Gitti gitti, her yere gitti, gitti gitti, her yere gitti. Para sattık adama. Gitti gitti gitti. Polis geldi, bizi bağladı. Boğulma. Şimdi biz yırttık. Şimdi gitti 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 gitti. Gitti, arabaya kırdık biz. Gitti gitti, polis arabaya kırdık. Gitti gitti gitti. Gitti. Polis arabaya gitti. Gitti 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 gitti. Arabaya gitti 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 gitti. Ne bileyim lafımı bileyim gitti gitti gitti. Araba gitti lafımı bileyim gitti gitti gitti. Araba benim lafımı bilim gitti gitti. Arabam gitti gitti gitti. Araya gitti gitti. Her yer boştu arabada. Bizim arabamız havuzda gidiyor. Ve gemi var. Kurtarsa kaya yolda geçtik. Gitti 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 gitti. Gitti gitti. Bye bye. Bir şey şarkı.
Oh yeah.
Oh yeah.